Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere yeni yaptırmış olduğum akvaryumumdaki mavi prensesleri, mavi malavileri, bir diğer adıyla mavi malavileri tanıtacağım. Afrika'daki Malawi Gölü'nde kayalık, kumluk yerlerde yaşarlar. Bir erkek, bir erkek dört dişilik bir koloni yaptım kendimce. İşte armatür lamba aldım. 50 santimlik bir akvaryum yaptırdım. Gnays kayalar aldım, küp aldım. Termometre. İç filtre de söyledim, gelecek odaya siparişini verdim. Bu balıklar biraz saldırgan, biraz sinirli balıklar. Yani sarılara göre, sarı da vardı bende 5 tane. Biraz da dedim mavi bakayım. Sarılara göre biraz daha şeyler, biraz daha saldırganlar. Ama daha uyumlular. Sarılar gibi, sarılar yani nasıl desem, ben sarılardan daha aslında gösteriş olarak, görüntü olarak daha iyi sarılara göre. Ben daha çok beğeniyorum, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yani sarılara göre bence daha güzel balıklar. Davranış olarak, görüntü olarak, huy olarak. Tabii ben diğer ciklet şeyleriyle beslemiyorum. Mesela çok karıştırıyorlar. Sarı, portakal, mavi, yunus, efendim aklıma gelmiyor şu anda, bir sürü var. Avrotus'tur falan, frontoza, bir sürü ırk var. Hep karıştırıyorlar. Ben sevmiyorum. Mesela en çok sevdiğim ciklet de mesela zebra ciklettir. Amerikan zebra çizgili olanları. Onları mesela tek çift besleyecekseniz tek çift besleyeceksiniz akvaryumda. Onlar çok güzel balıklar. Fiyat olarak belki para etmez dışarıda ama satamazsınız veya aldığınız zaman çok böyle pahalı değildir yani. Ucuz balıklardır ama o zebralara bayılıyorum mesela. İşte bugünlük de bu kadar. Isıtıcı var 100 watt. Onu söylemeyi unuttuk. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.